Amerika Başkanı Donald Trump'ın ülkeye yasa dışı göçmen girişi konusunda çözüm arayışı sürüyor. Sınır güvenliğinin korunması için Türkiye'den Amerika'ya bir teklif gitti. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, Meksika sınırını koruma amacıyla Amerika'ya Aksungur İHA'yı önerdiklerini açıkladı. Demiroğlu, iki gün boyunca havada kalabilen bu sistem etkili bir çözüm olabilir diye konuştu. Amerika dahil her pazara açılmayı hedeflediklerini belirten Demiroğlu, iki bin yirmi beş yılı ihracat hedeflerini de açıkladı. Demiroğlu, aylık bir milyar dolara ulaşabilirsek yıllık on iki milyar dolara çıkabiliriz dedi. Savunma sanayisinde Türkiye'nin konumunun güçlendiğini belirten Demiroğlu, önümüzdeki dönemde ihracat rakamlarımızın daha da artmasını bekliyoruz ifadelerini kullandı.